Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Komisyoncu satanla alacak olanı buluşturan aracı kişi demek, özet olarak. Uzmanlık alanı ise, doğru iş yapıyorsa ve güven sarsıcı uygulaması yoksa, hile vesairesi yoksa, yalan konuşmuyorsa mesela, komisyonculuktan elde edilen kazanç helaldir. Eğer bu arada satana veya alana bir yalan konuşuyorsa, hile yapıyorsa, birkaç kişiyi kızıştırmak gibi, bir arada kaynatmak gibi bir iş yapıyorsa, e zaten bunlar normal şartlarda da Müslüman için caiz olmayan işlerdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.